Arkanın dağınıklığını boş verebilirsek eğer, şu an ilk ders çalışma günümü çekeceğim bu senenin ve ilk önce şu kulaklığımı şarj çekmem lazım. Aslında ben bu hafta çekmeyi düşünmüyordum ama Instagram'da paylaşınca herkes, gerçekten herkes yazdı ki çek diye. Ben de o zaman dedim ki çekeyim yani. <laughs> Bu senenin ilk ders çalışma gününe hoş geldiniz. Ben zaten daha dün çalışmaya başladım. Hemen ajanda yaptım bu sefer de. Yani bu sefer yine kendim yaptım ama büyük ihtimalle böyle devam ettirmeyeceğim. Hani kendim yapmaya devam etmeyeceğim gibi duruyor. Çünkü bilmiyorum. Geçen sene yaptım. Güzeldi. Gerçekten çok çok güzeldi ama bir tık bir tık üşendiğim zamanlar oluyordu. O zaman da beni sinir ediyordu üşenmem. Dershaneye gideceğim bu sene. Geçen sene dershaneye gitmedim ve benim için bir tık zor oldu. Sosyallik arayan bir insanım sanırım. O yüzden bir tık zorlandım evde tek başına kalmaktan. Haftaya pazartesi, yani on ikisinde ayın dershanem açılacak. Yani bu hafta içerisinde bir sınıf belirleme sınavı olur büyük ihtimalle. Bu arada masanın yerini değiştirdim. Yani şu an böyle duruyor ama hemen göstereceğim masanın yerinde. Buraya böyle yan tarafa doğru koydum. Normalde bu, bu cama bakıyordu. Bu cama doğru bakıyordu ama e, kışın çok soğuk geliyor oradan. O yüzden <laughs> evde değişiklik olsun diye buraya yaptım. Bu arada ben gözümü değiştirmek istiyorum. Ama göz randevusu yok. O yüzden değiştiremiyorum. Bir de bilmiyorum ya. Beğenmiyorum artık gözü. Normal gözüm bozuk değil bu arada. Benim gözümde şaşılık var. O yüzden takıyorum aslında gözü. Yani gözüm aslında hiç bozuk değil. Sıfırdı yani. Çok net görüyordum. Sonra gözlük takmaya başlayınca gözüm bozuldu yani. Gerçekten bu bir çok zor bir olay arkadaşlar. Şu an göz numaram iki. Geçen gün ölçüm yaptırınca fark ettim. Ama emin de değilim. Gözlük fiyatları çok arttığı için de e, bir tık korkuyorum. Fiyatı korkutuyor beni.
There is a brighter day ahead.
Şu ana kadar iki saat kırk dakika çalıştım ee, ve sadece kimya çalışmam kaldı hedeflerimden. Hani ders olarak. O yüzden şimdi bir mola vereceğim. Akşam falan devam ederim gibi geliyor. Saat zaten daha erken. Saat daha dört buçuk. Tahmin edin kim yedi bölüm Shameless izleyip saati yirmi bir kırk altı, yirmi kırk altı yaptı. T Y T kimya yazdım. T Y T kimya çizeceğim sadece. Ee, Shameless izledim, bunu da çizeceğim. TikTok'a video attım, bunu da çizeceğim ama kitap okumadım. Kitap okumayı da akşam yaparım.
Nothing seems to matter anymore. Why am I here? I feel so alone. It's like I got a dagger in my chest. All I wanna do is stay in bed. Think I got lost in the darkness, trying to find my way back home. Why am I here? I feel so alone. I don't wanna die, but I think I'm gone. Nothing seems to matter anymore. Why am I here? I feel so alone. It's like I got a dagger in my chest. All I wanna do is stay in bed. Think I got lost in the darkness, trying to find my way back home. Why am I here? I feel so alone. I don't wanna die, but I think I'm gone. Losing track of who I'm supposed to be. It's hard to feel free.
Bugün günlerden sekiz Eylül Perşembe ve saat şu anda bir, yani en geç beşe kadar benim mola vermem lazım. Mola verip e, dizi izlemek istiyorum. Çünkü kahve ve dizi izleyeceğim. Yani keyif vakti yapacağım. Ajandamdan bahsedeyim biraz. Arkasında böyle e, noktalı kısımlar var. Ben bu noktalı kısımlara kendim bir şey yapmak istedim. Çünkü bilmiyorum, öyle bir şey yapasım geldi ama canım istemezse baş kısmı zaten bomboş. Bunu bu arada Pinterest'ten gördüm. <laughs> Birinden çaldım yani. Çalmadım da işte. Baktım diyelim. E, burada bir sayfa böyle hazırladım. Burada da hani şey misin bir bölümde kaç, bir günde kaç bölüm izlediğimin şeyini tutuyorum. Böyle canım merak etti. Bir de bu taraf boş kalmıştı. Ne yapayım dedim. E, baktığımda kız uyku saatini hesaplamıştı ama benim uyku saatim yani çok umurumda değil açıkçası kaç saat uyudum. O yüzden böyle Shameless'ın kaç bölüm izlediğimi hesaplıyorum. dört bölüm falan izledim herhalde. Bakmam lazım ama çünkü hatırlamıyorum tam.
Dördüncü sezona geçtim bu arada. Beş bölüm izlemişim. Ve yarın da arkadaşımla dışarı çıkacağım. Beşiktaş'a gideceğiz. Aslında ben Beşiktaş'ı artık hiç sevmiyorum. Yani çok sıkıldım Beşiktaş'tan. Bu sırada hep caddeye gidiyorum. Bayılıyorum. Caddeye bayılıyorum. Şu sıra favori yerim yani. Bir de cadde daha yakın geliyor bana. Bu arada gerçekten ben bir dizi izleyince psikolojim bozulmuyor da böyle nasıl ben mesela oyun oynayınca da ben bağımlı oluyorum. Mesela Candy Crush'a bağımlıyım arkadaşlar. O yüzden Candy Crush'ı indiriyorum diyelim ki oynayacağım zaman ya. Ki bayağıdır indirmiyorum. Bu benim için bir rekor. Gözümü kapatınca Candy Crush oynuyorum. O yüzden kötü etkiliyor beni. Mesela geçen sene de How to Get Away with Murder izliyordum. O zaman bir de sabahları da her gün Müge Anlı izleniyor bizim evde. O yüzden benim gerçekten psikolojim bozulmuştu bir ara. Yani her gün rüyamda böyle şey görüyordum. Adliye, cinayetli. Diziyi bıraktım son sezonda. Son birkaç bölüm kala bıraktım ama onu da izleyeceğim çünkü çok güzel dizi bu arada. Herkese öneririm. Bayağı iyi dizi.
Nothing seems to matter anymore. Why am I here? I feel so alone. It's like I got a dagger in my chest. All I wanna do is stay in bed. Think I got lost in the darkness, trying to find my way back home. Why am I here? I feel so alone. I don't wanna die, but I think I'm gone.
My water's getting colder, and yours is warming up. Let me in or I won't can't take it anymore. I let you ruin me. I let you ruin me. It's better.
Dışarı çıkıyorum. Ve geç kaldım. Çok kötü geç kaldım. Önünü kapatabilirim ama emin değilim. Bakacağım. Ama şu an o kadar geç kaldım ki onunla uğraşamıyorum. Yani ben duştan çıkmıştım. Arkadaşım sen neredesin diyordu. Öyle bir geç kalmıştık. Çünkü mal olduğum için oturup Shameless izledim iki bölüm. Ondan sonra duşa girdim. Manyak.
I let you ruin me.
Bak bu bizim fav aktivitemiz. Her vapura bindiğimizde hep mi ben dinliyoruz.
Değil mi? Hep mi ben? Evet ya, o olmasa bir keko şarkısı.
Mi ben düşeceğim yerden yere.
Ben Buket Gölü dalgasını dinliyorum ama hepsini ezberlemiş şarkı.
Let you ruin me. Let you ruin me. It's better you ruin me.